Sefer vakti haremin önceliği bellidir Gülşah. Sen bana sormadan ne hakla hatunları başka işlere yönlendirirsin? Hareme de, taşlığa da, mutfağa da lüzumu kadar hatunu görevlendirdik zaten.
Bir dahakine sana haber veririm Bahar Hatun.
Vereceksin tabii. Herkes haddini, hududunu bilmezse bu haremde işler nasıl yürüyecek?
Bahar doğru söyler Gülşah Hatun. Haremde de sarayda da had bilmek gerekir. Öyle değil mi Bahar Hatun? Bayezid'i tahta gördüm.
Ne var bunda?
Sordum. Validem öğretti dedi. Sen babayla oğlu karşı karşıya getirmeye mi çalışırsın?
Nasıl oldu da hayatım?
Maşallah. Her seferinde daha da güzel oluyor şehzadem.
Validem dedi ki önce Elif çizmeyi öğren, sonra da Elif gibi dik kalmayı.
İnşallah şehzadem, inşallah.
Validem.
İyi bak Bahar. Tahtın üstüne düşen gölge, sultanın öz oğlu dahi olsa
Sen Sultan Mehmed Han oğlunu tehdit mi edersin?
tehdit etmem. Doğruları söylerim. Saltanat davası nice kardeşi kardeşe, nice oğlanı babaya, nice babayı da oğluna düşman etti. Devlet odur ki baba oğluna sığınak, oğul babaya dayanak olduğunda bahtiyar olur. Devlet odur ki baba oğluna gölgelik, oğul babaya aydınlık olduğunda bayındır kılınır. Devleti de, sultanı da, şehzadeni de fitne ateşiyle yakma. Sakın.